Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Minecraft'ın 21. bölümüyle sizlerleyim. Bu bölümde ölümsüzlük totemi için raid yapacağız. Yani raid farmı değil. Gidip baskıncıları öldüreceğim. Lanet alacağım. Köye geleceğim. Baskıncılar da köye baskın yapacak. Ben de onları öldürerek totem almaya çalışacağım. En yakındaki şeye bakacağım. Kuleye. Ne bunların spawn olduğu yere. Bir de Elay lazım bize. Elay mı ne? Bir şeydi onlar. İsimlerini tam bilmiyorum. Bana obsidian verir misin? Bir de çakmak ver bana. Çakmak gözümün önünde olabilir. Ben göremiyor olabilirim. Burada tamam, güzel. Şimdi en yakındaki şeye bakacağım. O dediğim kuleye. Onların spawn olduğu yere. Gidip onları keseceğim. Oo, bunlar hiç kırılmıyor. Tamam, sonra uğraşırız onlarla, her neyse. Şimdi giriyorum Nether'a. Bakalım neredeymiş. Belki bu tavuk farmını da aşağı taşırım ama pek zannetmiyorum taşıyacağımı. Oğlum ineklerim nerede? Ya bu endermenler var ya, bu endermenleri. Gir içeri. Bu endermenler gidiyor, doğuyorlar. Buraya toprak koyuyorlar. Toprakların üstünden çıkıyor inekler de. Bak ineklerin bak ama tövbe estağfurullah. 2 tane koyunum çıkmış mesela. 3 tane hatta. Bak ineklerin biri burada. Oha, 2 tane koyun da o ineklerin ikisi de burada. Koyun 2 tane de burada var. Ya vallahi var ya. Neyse abi ben ayarlarım onları. İçeri koyarız bir şekilde. Tavuk farmına da bakayım. Tamam, o kadar çok birikmemiş. Bir dahaki bölüm şurayla ilgili bir planlarım var. Burayı böyle daha güzel bir hale getireceğiz. Sürpriz olsun. Daha ne kadar güzel bir hale getirebiliriz. Zaten çok güzel burası da. Daha güzel yapacağız diyelim. Şimdi ben en yakındaki kuleye bakayım. İsimlerini unutuyorum. Baskıncıların kulesine bakayım. Oraya gideyim. Evet, koordinatlara geldim. Koordinatlara geldiğimiz yerde de zaten daha önce gelmişiz. Kale var. Bu kaleye de birazcık daha güçlendikten sonra gireriz. Orayı da keşfederiz. Böyle dikkatlice şuraya portalımızı da kuralım. Tamam. Bakalım nerede çıkacağız. Tam önünde. Niye hala gitmedi ya? Hah.
Dağda mı? Ah burada, tamam. Birazcık aşağıda çıkmışız, olur o kadar. Ama hep. Ah helal. Geberin lan. Kalkan yapsam mıydım acaba ya? Şu helalleri de alacağım. Bir tanem sadece. Okumla saldıracağım ben size. Buradan lanet almam lazım. Lanet almadan önce ama ne verdi? Oha! <laughs> Burası ne lan? Bana bir tane bayraklı lazım hocam. Bayrağınız varsa. Ah! Allah senin. Oha, üçüncüyü de kaçırdım lan. Tamam. Bak istemiyoruz da şimdi iki tane çıktı bayrakla. Ama bu ne lan? Uğursuz şişe verdi. Ha artık şey vermiyor bu. O çok iyi yapmışlar lan. Bu da verdi mi? Vallahi bu da verdi. 1 saat 40 dakika kötü kehanet veriyor bize. Çok iyi, çok iyi. Siz kaybolmayın diye ben size ne vereyim? Kuvars vereyim. Siz kuvars bulamazsınız zaten. Al. Al. Nerede kayışlarım? Gitme! Heh, tamam. Hadi gidelim. Gelin çocuklar. Balon gibiler. <laughs> Gel lan. Sizle işim var. Size kaba davranmayayım. Çok iyi yapmışlar bunu yalnız. Yani uğursuz şişe. Bunu gerçekten akıl edip yapmışlar. Ben beğendim yani gayet. Nerede benim portalım? Burada.
Gelin bakayım. İlk önce siz geçin. Gel şöyle. Bak diğer kardeşin geçti, sen de geç. Oğlum şuradan geç. Tamam, anasını avradına. Ha tamam. Biz de geçelim. Gitme. Go. Uy uy gel buraya. Buraya gel. Al bak burada var. Gel. Buraya gel. Gel buraya. Heh. Aha dostunum ben senin, başarımını yaptık. Böyle yavaş yavaş gidelim de bunlar kaybolmasın. Oğlum F5 basacağım diye düşeceğim ya. Hayvanat bahçesine döndük. <laughs> Gel gel. Aferin sana. 5 tane kayışım gitti yanlış. Yalnız. Yanlıştı. Burada mı kayışlarım? Diğer nerede? Biri burada kayışların. Senin arkadaşın nerede? Sen gel şuraya gel. Gel. Ben seni bir yere bağlamam lazım. Çit var mı burada hiç? Buradan bana bir tane çit ver bakayım şöyle. Tamam. Kal burada. Oğlum diğer arkadaşın nerede senin ya? Nereye kaybolmuş olabilir? Geçmedim mi acaba buradan? Yok, kayışı burada geçmiş. Buldum, Nether'a tekrar geçmiş. Yapma. Lütfen böyle şakalar yapma bana. Kalpten giderim. Gel buraya. Geçtin mi? Geçtin. Gel gel. Yeni evimize getirdim sizi, gel. Ne buraya bağlayamıyor muyum? Bağlayamıyor muyum? Bağlamışım, tamam. Takılın siz buralarda. Ölmeyin ama ha. Bunlara zombiler saldırıyor muydu ya? Saldırmamaları lazım. Her neyse biz şimdi <clears throat> asıl hedefimize geçelim. Şimdi şu altınlara altın külçe yapayım. Güzel altınıma da ihtiyacım vardı diyecektim. Zaten kasmışım. Bunları ben bir ayrıştırayım hemen. Şimdikileri bırakayım. Tamam, şimdi hazırım. Hazır değilim. Kalkan da yapayım. Bunlar kendinden içeri girdi bu arada. Ne güzel. Gir, takılın siz buralarda. Hatta ben sizi şöyle yapayım. Çıkmayın sakın.
Biz burada takalım. Aynen öyle. Burada kalın. Ama sen dışarı çıkarsın gibime geliyor. Vazgeçtim. Burada kalmayın. Gel buraya. Siz burada kalın. Tamam, oraya kadar gidemezsiniz zaten. Burada kalabilirsiniz. Kalkan yapacağım hemen bir tane. Çok oyalandım zaten. Al şu kızıl tahtayı. Tamam. Okum var. Her şeyim var. Hazırım. Golemler var. Bunu kır. Uğursuz korumayı içiyorum. Uğursuz koruma diyorum. Uğursuz bilmem ne işte. Uğursuz içecek. İçtim onu. Evet. Baskın kehaneti 3 aldık. Ben şu an köydeyim. Sizin önünüzü kapatayım da size zarar gelmesin. Onlara zarar vermezler herhalde. Ne zaman geleceksin tam olarak? Geliyorlar. Golemlere yakın olacağım. Bak burayı da patlatmışlar ya. İyi yarabbim. Zararsınız oğlum. Bunu ver bana. Canı koyar çalarız bulamadığımız zaman. Şuradan sesleri geliyor. Nereden geliyor sesleri? Nerelerdesiniz? Boş boş durmayın lan, bulun. Neredeler? Bu muydu yani? Baga girdi deme ya. Madende falan mı çıktınız? Ne yaptınız? Zaten bir şey yapacağız ya. Şansımız hiç yaver gitmiyor. Madende misiniz acaba? Burada da yoklar. Aa, baskın gidiyor. Gelmişler. Aha, buradalar. Lan vursana, ne izliyorsun? Kalan yağmacılar 2. 1. Golem öldürmüşler.
Burada niye bu kadar ok var ya? Siz duruyorsunuz değil mi? 3 tane 4 tane köylü olması lazım orada. 1, 2, 3, 4, evet tamam doğru. Buradan geliyor. Bir süre bekledim, gelmediler. <clears throat> Acaba şurada su var. Buraya falan düşmüş olabilirler mi? Burada da çalıyorum, yok. Aha. Ya gerizekalılar ya. Oha. Tamam şimdi 3'ü ver bana. Ama 3 de burada çıkmasın lütfen. Burada kalmış bu gerizekalılar. Umarım 3 de burada çıkmaz. Ha, burada çıktı. Böyle sudan sudan hepsini öldürürüm. Yalnız 3. seviyede bana gidip şu büyük aygırdan vermese garip oldu biraz. Tamam ben güçlüyüm de hani daha 3. seviyedeyiz ya. Tamam o da gitti. Şunları bir toplayayım, 2 dakika çıkartma lütfen. Nerede çıktı? Bu sefer Allah bilir tepede çıkmıştır. Bu sefer tepede çıktı işte. Dalga geçiyor. Amacı dalga geçmek. Tamam bu seviyede bitti. Yo bitmedi. Kalan yağmacılar 1. Burada. Tamam. Bu da son, bu kalan seviye son seviye olması lazım. Aa, yine aşağıdan geliyor sesleri.
Kalan yağmacılar 2 mi? Nerede ki bunlar? Aa, buradalarmış. Oğlum duvara sıkışmış lan bunlar. Yapma. Sıkışarak öldü bunlar. Boşa mı gitti? Yo, burada. Hı dedi burada. Ha, şurada şurada şurada. Aa, bir seviye daha var. Tamam ya, yeter. Hadi bu sefer de gidip yukarıda ver de bir içinden geçeyim oyun gibi. Yukarıda verdi. Ve kalanlar şurada da var. Kalan 2 diyor. Buradalar. Bir tane de büyücü var. Hoppa. Oha, bir tur daha mı? Ne yaptın ya sen? İyice bitireceğim beni. Ya da öldü. Başka. Başka. Bu ne lan? Yıldırım çarpıyor. Yok mu? Kesin madendeler. Kesin böyle aşağıda bir yerde madende bunlar. Senin. Aha buradalar. Dedim ya. Yalnız iki tane, bir tane kaldı son. O nerede? Bunlar buradaydı hadi. Burada değil. Ya Allah aşkına bir tane şeyi mi arayacağım? Of. Arkadaşlar maalesef Spectator'a, yani seyirci moduna geçmek zorundayım. Hiçbir yerde yok. Her yere girdim çıktım. Bakın şimdi ne göstereceğim size.
Şerefsiz. Onu yanlışlıkla bunun içine girdik. Kusura bakmayın. Yani gitmiş nereye girmiş it herif. Şöyle tekrar yukarı çıkalım. Kusura bakmayın, girmek zorundaydım. 20 dakika oldu çünkü. 20 dakikalar arıyorum. Yok yok yok. Bitti. Ne verdi bana? Hiçbir şey vermedi ya lan. Ya hani baskın bittikten sonra bir şey veriyordu, ödül veriyordu köylüler için. Köylülerden daha ucuza ticaret yapabiliyorduk. Vermedi. Kazıklandık. Neyse. Ben dediğimi aldım ya. Gerisi önemli değil çok. Benim istediğim ölümsüzlük totemiydi zaten. Ya Allah ayarları da burada. Tamam. 3, 6 tane ölümsüzlük totemi aldık toplamda. Bunlar benim işimi gayet görür. Tekrardan söylüyorum. Bu bölüm için kusura bakmayın. Vaktim yok. Önceden yaptığımız bölümlerde biraz fazla vaktimi harcadım. O yüzden bu video kısa olduysa, ki kısa olmamıştır muhtemelen. Çünkü çok uğraştırdı beni. İt herif. Tekrardan kusura bakmayın işte kısa olduysa, yani yapacak bir şeyim yok. Özür dilemekten başka. Neyse, bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bugün ne? Ben bu videoyu 25 Nisan Cuma günü yayınlayacağım. Bu akşam saat 6 videosu gelmeyecek arkadaşlar. Modu değiştireceğim için daha anket devam ediyor. Ben bunu 24 Nisan'da çekiyorum. Şu an Perşembe günü çekiyorum. Yarın Cuma günü atacağım. Yani bugün ark videosu yok kısacası akşam. Bir sonraki gün kaldığımız yerden diyorum. Yeni modda başlarız artık bir sonraki gün. Başka diyecek bir şeyim yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için önemli. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.